Şimdi çay içiyorum tabii. Çay zaafım var diyemem. Hasan el-Benna diyor ki müminin diyor çay kahve zaafı da olmamalı. Mümin bir komando gibi hayatı en ağır şartlar altında bile yaşayabilmeli diyor. O da hoşuma gidiyor benim. Fakat yer gör ki yani benim çay şeyim de var, zaaf demeyeceğim. Şeyim. Kahve şeyim de var. Bazen iyi çay demlenirse içiyorum yani üç beş. Ama ben ancak bunu bu kadar tadil ettim yani. Nasıl ki cahiliyede namütenahi meşru sayıyla taaddüdü zevcat İslam'la dörde indirilmiş adalet şartıyla. Bir insan düşünün ki talebeliğinde semaveri arkadaşıyla demlemiş, oturmuşlar karşı karşıya, otuz bardak o içmiş, otuz bardak da o içmiş. Ben şimdi bunu aşağıya çeke çeke çeke, şimdi yani çay bana diyecek ki arkadaş artık bu işin aşağısı kalmadı yani. Ben de bir espriyle arz edeyim. Mehmet Beylerin enişteleri vardır ama bana onlardan daha yakındır. Benim arkadaşım Medine'de doktor Kâhid Ahmet Elkayt, hapishanede beraber de bulunduk bir dönem. O bir hadis rivayet eder. Akallu şâi selâsun ve lâ hadde le ekseriha. Yok. Akallu şâi selâsun ve la ve yok hayır. Akallu şâi selâsun ve lâ hadde le ekseriha. Hâzâ hadis revahu Müslim. Çayın en azı üçtür. Ekserisi için sınır yoktur. Bu bir hadistir diyor fakat Arapçada hadis söz demektir. Tabi haza hadis deyince siz hadis zannedersiniz. Reva Müslim deyince de İmam-ı Müslim, Müslim İbni Haccac'ı zannedersiniz. Oysa ki bu bir sözdür. Bunu rivayet eden de bir Müslümandır. Yani kendisi. Evet bak size de bir hadis öğrettik.
Şeyde, Konya'da Üveys Hazreti Müsaade var. Şey, Allah razı olsun. O dermiş ki insan yemeğe oturup ellerini yıkarsa, yemeğini yer, kalkar elini ağzını yıkar, üzerine bir sade kahve içerse melekler sabaha kadar onun için istiğfarlar eder. <laughs>
Eder eder yani. Ben Sungur abiden dinlemiştim, evet. Sungur abiden dinlemiştim. Bizim Erzurum'da Dursun Efendi diye birisi vardı. Emekli başçavuş. Siz de duymuş olabilirsiniz. Çünkü Erzurum'un yerlisiydi o. Orada başçavuşluk yapmış, emekli olmuş. Tayin etmemişler. O zatın şöyle onu maruf kılabilecek bir yanı vardı. Damat Ferit Erzurum'a Atatürk'ün derdest celbedilmesi telgrafını çekince maniplanın başında bu zat oturuyor.
O telgrafı aldım ben diyor. İşte orada genç teğmenler var. Allem etti, kallem ettiler. O telgraf yok oldu. Dolayısıyla ona tebliğ de olamadı, yapılamadı. Az böyle dalaşırlardı şaka ona derlerdi. Dursun amca çekeceğin var filan derlerdi ona. O da bayağı böyle Allah korkusu olan bir insan. Çok nurları eliyle yazan, inci gibi yazısı vardı. Renkli renkli de yazardı bizim İsmail Hakkı Zeyrek gibi. Öyle bir zattı. Bu zat bir gün Sungur abiye demiş. Ben Sungur abiden bir iki defa dinledim. Sungur kardeş demiş. Ben artık bu milletin yeniden dine döneceğine, böyle iman hakiki elde edeceğine inanmaya başladım. Tabii şaşırdım diyor. Ben dedim abi nereden çıkarıyorsun bunu sen? Bakıyorum diyor millet çok çay içiyor. O zat öyle saf, öyle temiz, çok çay içiyor. Öyle inanmış ki çok çay içince iman kuvvetlenir diye. Bu diyor Sungur abi benim kafamı çok kurcaladı. O bizim Mehmet Feyzi abiye de itimat ederdi. O da merhum oldu. O Dursun abi de merhum oldu. Ben Mehmet Feyzi abiye açtım bunu. Dedim ki abi birisi var böyle diyor ama çok iyi inanmış yani. Katiyen çay çok içince iman kuvvetlenir diyor. Ne dersiniz? Olabilir dedi. Mesela kalbin etrafındaki yağları eritir. Tabipler ne der bilemem. Bu da bir yaklaşım. İnsanı uyanık tutar, tembih eder. Geceleri insan hüşyar geçirmesini sağlar filan, böyle değişik şeyler söyledi. Yani dolaylı yoldan çayın hakikaten imanı takviye edici yanları vardır. Bunu söylerken ben size hani çay için gece uyumayın filan demiş olmayayım. Çünkü insan uyumayınca hezeyana da girebilir. Gündüz de heder olup girebilir. Öyle bir yaklaşım da var çay mevzunda. Ama yine de tabii ben acaba bu diyorum çay nimet değilse ben buna elhamdülillah ya Rabbi filan diyorum. İşte mesele o yani. İşin esprisi orada. Nimet gibi kabul ediyor, elhamdülillah diyoruz. Tıraşa besmele, çaya elhamdülillah. Bakın nerelerde dolaştık dünya kadar.